Gerçekten bırakıp gitti mi şimdi? Bunca aldırmazlığın, yağmanın tam ortasında. Bir avuç sürmeli bakış, öyle yakın, cana öyle yakın. Öyle temiz, asi ve kırılgan. Gitti şimdi. Rüzgarla taranmış saçlarını, sesini, yüzünü, gülüşünü alıp gitti. Ama genç ömründen kat be kat çok bıraktıkları. Onlar bizim şimdi. Barış Akarsu. Hep bizimle olacaksın.